Obezite ameliyatlarından sonra tekrar kilo alma durumu olabilir mi? Özellikle obezite operasyonlarından herhangi birine olmuş bir, bir hastanın on iki ve on sekizinci aylarında ortalama vücut ağırlıklarının, yani fazla kilolarının yüzde altmış beş ile seksenini aslında kaybettiğini görmekteyiz. Özellikle sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmen hastalarımızın bu sağlıklı kilo kaybı verme sürecini ve bu kilo verildikten sonra da bu kilonun korunmasında çok büyük önemli olduğunu görmekteyiz. Peki bu operasyonları olan kişilerin tekrar kilo alması mümkün müdür? Maalesef mümkündür. Özellikle bu duruma en sıklıkla neler sebep olur? Hastalarda alkol ve gazlı içeceklerin tüketilmesinin artırılması, düzenli spor aktivitelerinin terk edilmesi ve kalori ihtiyaçlarının üzerinde yüksek kalorili besinleri sık sık tüketilmesi ve katı gıdalardan önce sıvı gıdaların tüketilerek kalan mide hacimlerinin genişletilip bol miktarda katı tüketimine bağlı kalori miktarının artırılması. Bunların dışında da özellikle dış mekan ortamlarındaki yemek yeme alışkanlığının artırılması, fast food yemek tarzı beslenmenin özenmesi ve diğer bir unsur da ara öğünlerin atlanılması. Bu durumlara dikkat edilmediği takdirde tekrar verilen kiloların zaman içerisinde alındığını görmekteyiz.